Evet. Evet değerli dostlar, harika bir kar yağışının olduğu geceden tüm dostlara İmaret Tepesi'nden selamlar, sevgiler. Son derece güzel, harika bir kar yağışı, kar havası var. Evet, buraya da buzu dikmişler. Çok güzel bir görüntü var. Memleketimizin yazı bir başka, kışı bir başka. Bereket yağıyor. Rabbim her bölgeye inşallah böyle bereket yağdırır. Dışarıda kalan tüm canlıların Rabbim yardımcısı olsun. Yar ve yardımcısı. Evet, bizler de kar içindeyiz. Öyle güzel güzel yağıyor. Kar yağışını görünce dedim şöyle bir tur atayım. İmarete kadar geldik. Böyle resim çekerek, fotoğraf çekerek, video çekerek bu güzel havayı değerlendirmeye çalıştık. Şehrimizdeki ve gurbetteki, dünyanın dört bir tarafındaki tüm dostlara karlı Bayburt gecesinden selamlar, sevgiler, saygılar. Evet, şöyle yavaş yavaş aşağıya doğru inelim. Bir de şu arka tarafı çekelim. Evet.
Arkada bir görüntü yok sisten, kar yağışından dolayı. Ellerimiz de üşüdü ama değiştire değiştire çekim yapıyoruz. Rüzgar yok ama güzel bir kar yağışı var. Değerli dostlar, harika bir kar yağışı var. Zaten bugün meteoroloji Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz bölgesinde yoğun kar yağışı diye uyarı yapmıştı. Zigana ve Kop tahminim yoğun kar yağışı altındadır. Yolculuk yapanlara, araç sürenlere dikkatli olmaları hususunda uyarılar yapıldı. Aman dikkat edelim. Allah yolda olanların yar ve yardımcısı olsun. Yakacağı olmayanların, işi gücü olmayanların yar ve yardımcısı olsun. Evet, yavaş yavaş İmaret Tepesi'nden aşağıya doğru, şehir merkezine doğru inelim. Harika bir manzara var. Harika bir kar yağışı var. Evet, burası da eski taş köprümüz. Yerine yenisi yapılıyor. Çoruh Nehri nazlı nazlı akıyor. Evet, dünyanın en hızlı akan ikinci, Türkiye'nin birinci nehri, dünyanın ikinci nehri. Böyle nazlı nazlı yavaş yavaş akıyor ama Mart'ın sonu ve Nisan aylarında debisi yükseliyor. Evet, memleketimize kar yakışıyor.
İmaret Tepesi'nden aşağıya doğru iniyoruz. Buradan da manzara çok güzel. Evet. Evet, Sadri Kaymak Yalova'dan sevgiler, selamlar, aleyküm selam. Bizden de Yalova'ya selamlar, sevgiler, saygılar. İyi akşamlar. Evet, dört yola geldik. Ensar Türk abi selamlar. Aleyküm selam. Senin sayende bu güzellikleri uzaktan görme şansı verdin. Estağfurullah, ne demek. İlginiz, alakanız için ben teşekkür ediyorum.
Diğer telefonumla da fotoğraf çekeyim bari. Evet. Yavaş yavaş şöyle Çoruh kenarına doğru gidelim. Oradan da evimize doğru yol alalım. Ellerimiz üşümeye başladı. Evet, iş yerleri kapalı Mehmet Güngör diyor. Bu saatte pek fazla kimse dışarıda olmadığı için, öğrenci de gittiği için yavaş yavaş öğrenciler de gittiler. Ondan dolayı çoğu esnaf kapalı. Evet, şöyle bir Çoruh kenarına doğru da gelelim. Çoruh nehrimizi de evet. Diğer telefonumla da fotoğraf çekeyim bari. Yavaş yavaş evimizin yolunu tutalım. Evet, iyice hava soğudu. Vakit bayağı geçmiş. Yürüye yürüye geldik ta nerelere.
Şurada uzakta balıkçıl var. Bekliyor. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Evet. Şöyle gösterebilsem. Şu karanlıkta kalıyor ama balıkçılı avını bekliyor balık avlamak için. Bakayım görebilecek miyiz? Evet, şurada tam karın önünde karlı bölgenin büyük bir balıkçıl kuş. O da rızkını bekliyor. İyi akşamlar. Evet. Çoruğun sesini duyuyorsunuz. Buradan da havalar biraz ısınınca karşıya bir köprü olacak. Karşı taraftan buraya ulaşım daha kolay olacak. Burhan abicim, evet. Burhan Savcı abim İzmir'den iyi akşamlar değerli abim, teşekkür ederim. Bak İzmir sıcak. Evet, İzmir'de buradan size karlı bir Bayburt'u gösteriyoruz sevgili abim. Bizim Murat Ahıskalı da İzmir'de oğlunun yanında. Sevgili abim, evet 15 gündür orada. Söyleyeyim de bir görüşün. Belki de görüşmüşsünüzdür. Burhan Savcı abime de buradan hayırlı akşamlar diliyorum. Ufuk Sezgin kardeşime de teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Çok güzel bir görüntü. Evet, kardan adam olmaya doğru ilerliyoruz. Selamünaleyküm, afiyet olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
<laughs> Ne var ne yok, iyisiniz.
İyiyiz abi. Sağ olasın abi, sen nasılsın?
Afiyet olsun kardeşim. İyi, çok şükür.
Sokak lezzetlerinin tadına bakıyoruz.
Abi afiyet olsun. Evet, buradan da geç saatlere kadar gelip kokoreçinizi yiyebilirsiniz.
Yukarıyı da alalım, yukarıyı da alalım.
Yukarıyı da alalım, evet. Bizim de Esnaf kardeşlerimize bir katkımız olsun. Gece geç saatlere kadar burada harika bir kokoreç yiyebilirsiniz değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Ne var ne yok, baban nasıl? İyi inşallah.
Çok iyi.
Selamımı söylersin. Peki arkadaşlar, görüşürüz.
Hayırlı geceler abi.
Hayırlı geceler, Allah'a emanet olun.
Yemek ısmarlayalım abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Şu kardeşime de bir hayırlı işler diyeyim. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. Kaça kadar buradasın?
3 falan abi.
Evet, 3'e kadar burada kokoreçinizi yiyebilirsiniz. Harika kokoreç. Görüşmek dileğiyle, hayırlı işler diliyorum sevgili kardeşim. Bir şey diyecek misin? Birçok arkadaş bizi izliyor.
Aynen, bekliyoruz. Denesinler en azından.
Tamam, hadi hayırlı işler, Allah'a emanet. Cümleten hayırlı geceler arkadaşlar.
Hayırlı geceler beyler, afiyet olsun.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler, hayırlı geceler.
Bir şey diyor musun?
Allah hayırlı güzel geceler nasip eylesin.
Kar yağışı hakkında ne diyorsun?
Evet, memleketimiz gayet güzel. Şu an kış.
Sen de bizim gibi yengeyi aldın, çıktın gezmeye.
Evet, evet, evet.
Peki.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, sağ ol. Hayırlı geceler. Evet değerli dostlar, herkese Bayburt'tan hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız, dostça kalınız.